Beyler, videoya başlamadan önce bu Instagram adresini takip ederseniz çok da sevinirim arkadaşlar. Altta linki var. Ben Instagram'ı e, çok yoğun bir şekilde kullanıyorum. Şimdiden e, takip edenler için takip edenleri teşekkür ediyorum arkadaşlar. Hemen videoya geçelim. Hepinize tekrardan merhabalar arkadaşlar. Bugün sizlerle P E S iki bin on yedi oynayacağız arkadaşlar. Bu e, yeni bir seri olacak arkadaşlar. Diğer bahsettiğim seri olacak ve ben e, bundan e, iki veya üç ay önce e, P E S iki bin on yedi serisine başladım. Fakat işte devam ettirmeyeceğimi söyledim ve seri orada yarım kaldı ama çok istek geldi arkadaşlar. P E S iki bin on yediyi e, istiyoruz diye. O yüzden çekiyorum arkadaşlar. Ben e, çekmeden önce biraz takıma çeki düzen verdim arkadaşlar. Şöyle göstereyim. üç tane altın oyuncumuz var ve iki tane de e, gümüş top mu diyorlar. Gümüş toptan çıkan oyuncular var arkadaşlar. Gerisi kötü. Ama benim diğer hesapta Marcelo falan çıktı arkadaşlar. Onunla da video gelmesini istiyorsanız lütfen like tuşuna basın ve yeni gelenler de kanalıma abone olursa çok sevinirim arkadaşlar. iki bin abone hedefimiz, inşallah yakında ulaşırız arkadaşlar ve e, Instagram olanlar arkadaşlar lütfen e, video başındaki hesabı takip ederlerse çok mutlu olurum arkadaşlar. İstiyorsanız direkt e, başlayalım. İlk başta e, küçük küçük toplar var arkadaşlar. E, fazla iyi oyuncuların çıkam çıkmadı. Ama e, deneyelim şansımızı. Gördüğünüz gibi fena bir topa benzemiyor. Kaka falan var. Ama oyuncumuz şey olmamış. E, boş yer kalmamış. Hemen geliyorum arkadaşlar. Evet beyler, devam ediyoruz. Hemen e, şuradan topumuzu açalım. Bakalım e, gümüş top gelir mi? Gelmedi. Bronz top geldi. Ve işe yaramaz bir adam geldi arkadaşlar. Bir tane daha açalım istiyorsanız iyilerden. Bakalım şurada iki var. Şu ikisini bir bakalım neler çıkacak. En yüksek altmış sekiz arkadaşlar. McGregor. O da eskiden Beşiktaş'ta oynamıştı herhalde. O McGregor'sa. Şu an nerede oynuyordu? Şimdi hiç hatırlamıyorum. Neyse. Şimdi ise maçlarımıza geçelim arkadaşlar. Bir tane maç atarız büyük ihtimalle. Çünkü maç e, süreleri bayağı uzun. Şöyle event moddan atalım arkadaşlar ve oyuna bilmeyenler için söyleyeyim. Ne diyorlar? Gamepad diyorlar. Aynen. Gamepad geldi arkadaşlar. Bu FIFA'daki gibi oyuncuları yönlendirebiliyoruz. Direkt şöyle başlayalım. Da, e, uzun zamandır da oynamıyorum oyunu.
Antofagasta Fagata mı ne? Öyle bir takım var. Neyse öyle bir takımla maç yapıyoruz arkadaşlar. İnşallah direkt ilk maçımızı kazanırız ve yolumuza devam ederiz. Dediğim gibi arkadaşlar lütfen videoya like atmayı unutmayın. Benim için çok önemli. Gösterdiğiniz ilgiye göre serinin devamlılığı gelecek. Şöyle diyeyim. E, diyelim bu videoya elli like geldi. elli like geldiğinde e, iki güne bir olabilir. Ondan sonra yirmi beş like geldi diyelim. üç güne bir falan, ona göre öyle ayarlarım arkadaşlar. Ben de tam ne zaman hangisini atacağımı tam bir düzen oturtamadım. Şimdi ise maçımıza dönelim arkadaşlar. Zaitsev kafayı vurdu ama bize gelmedi. Şimdi kaptık topu. Cassano. O da verdi Farfan. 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 Dışarı. Yine de kontrol etmesi çok zor arkadaşlar. E, çünkü oyuncular çok ağır oluyor. Hızlı oyuncular bile bazen dönemiyorlar arkalarını. Zaitsev yine kafayı vuramadı. Bu sefer Carvalho. Zaitsev baskı yapıyor. Şimdi presteyiz. Güzel aldık. Georgiev. Şimdi top bizde. Pası attık Farfan. Farfan. O da verdi. Cassano. Cassano. Cassano vurdu dışarı. Çok fazla basıyorum ya. FIFA on dört e, çektim arkadaşlar. Az önce, o yüzden biraz fazla basıyorum. Alışkanlık olarak öyle diyeyim. Zaitsev, yine Zaitsev'den bir kafa vuruşu geldi. Cassano verdi pası Farfan. Farfan ve gol. Çok güzel. Hadi bir kutlayalım şunu. Şöyle kale e, köşe direğine gittik. Ve boks yapıyor arkadaşlar. Güzel. İlk golümüzü attık. Şimdi başladılar. Rosta top. Alamadık. Şimdi aldık. Top bizde. Pası da verdik. Cassano. Uf, çok basıyorum ya. Sıkıntı oluyor. Çok basıyorum. Alışkanlık olarak. Garcia'da kaleci vuruşunu yapacak şimdi. Fik bu sefer havalandı ve aldık. Ama top bize gelmedi ya. Aldık topu, güzel. Janmat o da veremedi pasını. Denis Suarez şimdi. Denis Suarez verdi. Williamson. Williamson verdi pası. O da verdi. Cassano. Cassano vurdu. Garcia. Az basınca da gitmiyor. Garip oyun. Öyle diyeyim. Denis Suarez baskı yapıyor.
Denis Suarez topu alamadık. Yanlışlıkla kaydım. Denis Suarez alamadı. Güzel paslaşıyorlar şu an Castro'da. Ve e, omzu koyduk ve aldık. Williamson verdi pası, geçmedi. Fena defans yapıyor karşı rakip. Cassano. Cassano. Cassano vur. Ve gol, çok güzel. Şöyle kutlayalım. Cassano golünü attı. Ee, bu benim seçtiğim takım da arkadaşlar Juventus lisanslı olmadığı için böyle gözüküyor. Yani PES gibi bir oyun neden lisans almaz onu anlamıyorum. Bir FIFA gibi olamıyorlar. Gerçekten her türlü yönüyle FIFA resmen daha iyi. Ee, FIFA on yedi olsun, FIFA Mobile olsun kesinlikle bence daha iyi. FIFA'ya e, önceden kafa tutarlardı. Hele hele PES iki bin on üç falan. Gerçekten çok güzel oyundu ama on üçten sonra hele hele on dörtte acayip bozuldular. Ee, oynadığım için biliyorum. Oyunu bayağı yavaşlattılar. Oyun tarzını garip e, yaptılar. O yüzden e, birçok oyuncu tarafından da beğenilmiyor ama vazgeçmiyor da PES bu e, çizgisinden. Oyun motoruyla mı ilgili onu hiç bilmiyorum ama bence kesinlikle bu şekilde olmamalı PES. Ve dışarı vurduk arkadaşlar orada da. O şekilde söyleyeyim. Biraz da Konami'nin suçu yani. Ee, şöyle bir şey var arkadaşlar. Şimdi e, PES iki bin on yedi çıktı. Kaç lira? E, iki yüz elli lira mı olarak ne çıktı? Ondan sonra e, Trial Edition diye bir şey çıkartıyorlar. Trial Edition'da sadece My Club'a girebiliyorsun. Gösteri maçı yapabiliyorsun. Yine de insanın zevkini e, zevk aldırıyor. Asıl olan şey My Club zaten. PES'in zevk aldıran kısmı. Ama bunu bedavaya arkadaşlar, bedavaya indirebiliyorsunuz. Ve hiçbir anlamı kalmıyor. Yaptıkları çok saçma. Ee, anladınız siz benim dediğimi zaten. Bence yaptıkları çok saçma. Parayla sattıkları oyunun bedavasını da çıkartıyorlar. Ee, normal PlayStation için Steam'de falan var zaten arkadaşlar. Steam'de falan ee, bedavaya görebilirsiniz. Ondan sonra PlayStation dördüm olduğundan biliyorum. Bedava oyunları falan oluyor PlayStation dörtte. Orada PES'i ben indirdim arkadaşlar. My Club'da e, girebiliyordum, oynayabiliyordum. Öyle söyleyeyim. Cassano. Cassano da Cassano vurdu, mükemmel gol. Güzel. Biraz da kasmaya başladı arkadaşlar. Kusura bakmayın. Telefondan dolayı.
Flagra verdi. Ross. Alamadık. PES'in de e, bir sıkıntısı daha var. Mobilde herhalde sadece bu da. Şey, çok uzun dakika ya. Bir maç çok uzun. Bu kadar olmaması gerekiyor bence. Farfan dışarı. Farfan vurdu, dışarı gitti. Olmazsa arkadaşlar ben kese kese göstereyim size. Ee, sadece atak yaptığımız bölümleri gösteririm. Şimdi alamadık. Şimdi gidiyoruz arkadaşlar. Hadi Cassano. Cassano vurdu, mükemmel bir gol. Yine attı Cassano, altı sıfır oldu. Şöyle kalenin arkasından dolansın ve geri gelsin. Arkadaşlar başka bir şeyden bahsedecek olursak da FIFA Mobile'de de şöyle bir sıkıntı var. Ee, nasıl anlatayım size? PES'te gördüğünüz gibi istediğimiz gibi e, gol sevinçlerini yapabiliyoruz. Oyuncuları yönlendirebiliyoruz. Ama FIFA e, Mobile'de öyle bir şey yok arkadaşlar. En büyük eksiklerinden biri bu bence. Gerisi çok güzel zaten, oynanış tarzı falan FIFA'nın çok beğeniyorum. FIFA e, gerçekten spikerinin, spikerinden falan da tutun. Mobil için e, kastetmiyorum. on yedi için kastediyorum. Spikeri falan da çok güzel ama PES de öyle değil. Gerçekten abuk subuk bir anlatım yapıyor. E, spikeri öyle diyeyim arkadaşlar. Zaten maçımız da bitmek üzere. Şöyle alalım topu. Farfan verdi. Cassano o da bıraktı. Hüşkür Bey mükemmel. Sevinsin direkt. Zaten e, tek maç usulü oynanıyormuş. Final yazıyor çünkü orada. Cassano'da top. Uzaktan deneyelim. Cassano çok kötü vurdum. Biraz fazla basınca böyle oluyor işte. Garcia. Garcia vurdu. Zaitsev kafayla indirdi. Güzel pas. Cassano. Vuracağım. Kaleci. Tamamdır. Şimdi ise e, kornerimizi kullanalım. Aa, çok kötü kullandım. Çok kötü kullandım gerçekten. Elim kaydı yanlışlıkla. Pası da verdik. Yapma be. Wine. O nasıl bir ad ya? İnsan yani annesi babası hiç mi düşünmemiş?
Okunurken falan çok garip adlar koyulmuş yani. Daha nice adlar vardır da böyle. Sadece biz futbolculardan biliyoruz. O da var. Dakikalar seksen dört. Şimdi tekrardan topu alıyoruz. Verdik pası. Farfan vururum oradan. Garcia topu kurtardı. Magalhaes. Baskıdayız. Aldık Williamson. Ah be, yanlış pas attık. Zaten maçta bitmek üzere. Denis Suarez. Denis Suarez. Çakma Suarez vurdu. Garcia'da top kaldı. Zaten yedi sıfır öndeyiz. Şimdi e, hemen bitirecek hakem ama taça götürdüler. Topu verdik. Yanmat. O da verdi. Cassano son gol atalım da bitsin. Ee, son bir gol daha atalım daha iyi olsun. sekiz sıfır iyi skordur zaten. Şimdi bitirecek büyük ihtimalle hakem ve bitirdi arkadaşlar. Ee, bakalım ödülümüzü alalım. Zaten tek maç usulü oynan, e, oynadık. Öyle söyleyeyim. Kolay maçtı. Kolay modunda yaptık herhalde zaten. Beginner'ı oluyor. Şöyle geçelim. Ve bin dört yüz yirmi beş arkadaşlar G P verdi. Ee, bir tane de özel antrenman şeysi verdi arkadaşlar. Videom bu kadardı. Beni izlediğiniz için teşekkür ediyorum. Videoyu beğenseniz lütfen like ve yorum atmayı unutmayın. Ve dediğim gibi Instagram adresimi de takip etmeyi unutmayın. Altta linki var açıklamada yani. Hepinizi seviyorum. Bay bay.